Standardının altında kalacağını söyleyenler de var. Kısmen memnun olanlar da, ne dersiniz?
Yani öncelikle şunu belirteyim. Bu devletin belirlediği bir rakam olmadığı gibi devletin ödediği bir rakam da değil. Bu tamamen işçilerle işverenler arasındaki bir sorun. Devlet, hükümet bu konuda arabulucu, hakem rolünde son sözü söyleyen taraf. İki tarafı da uzlaştırmak için. Hükümetimiz bu konuda bence üstüne düşen fedakarlıkları da yaparak ne işverenin olmasını istediği rakamı ne de işçinin talep ettiği, ikisinin ortasında bir yer. 17 bin, yani bizim de öngördüğümüz şeydi. Yani %50'ye yakın enflasyonu ezdirmeme konusunda.
Evet, Türk İş artı bin, 18 bin lira talep ediyordu, 17 bin istedi.
Yani işte 18 bin diyor, o bilmem şu diyor. Hükümet de diyor ki yani işte bu olsun. Yoksa bu hükümetin belirlediği bir rakam değil. Çünkü sonuçta işçiyle işveren sendikaları bir araya geliyorlar, müzakere ediyorlar. Sonuçta da hükümet arabulucu, hakem rolünde bir söz söylüyor ve iki taraf da anlaşıyor. Ben kötü bir rakam olduğu kanaatinde değilim ama kişisel fikrimi soracak olursanız, kimse bunu hükümete mal etmeden konuşacak olursa,
Ama neticede ekonomi hükümete mal edilmez mi? Hani hükümet kim olursa olsun.
şimdi bu devlet memurlarının maaşını belirleme meselesi değil.
Onun üstünden konuşulur yani.
Yani asgari ücret adı üstünde işçiyle işverenle ilgili. Sonuçta siz işverensiniz. Devlet burada işverenden de alacağı şeyden düşerek, yani 700 lira gibi bir rakamdan fedakarlık yaparak iki tarafı uzlaştırmıştır. Ben %50'ye yakın bu oranın kötü bir oran olduğu kanaatinde değilim. Ama yani Türkiye ölçeğinde keşke 17 değil de işverenlerin de çok kazandığı bir ekonomik sistem içinde yaşıyor olsaydık, diğer tarafta 17 yerine 50 bin alsaydı yani. Ama işveren de o ölçekte kazansaydı, ne yazık ki böyle bir ülkede yaşamıyoruz yani. Ama kendi gerçekliğimiz içerisinde ekonomik dengeler açısından bakıldığında bu rakam enflasyonu ezdirmeyen bir rakam.
Katılıyor musunuz?